Razı olsun. Mübarek olsun. Hoş geldiniz. Bayramınız mübarek olsun. Bayramınız mübarek olsun. Allah nice bayramlara ulaştırsın. Hoş geldiniz. Hayırlı bayramlar. Mübarek olsun. Allah razı olsun. Bayramınız mübarek olsun. Bayramınız mübarek olsun. Allah razı olsun. Allah mübarek eylesin. Allah mübarek eylesin. Allah tekrar nasip eylesin. Hoş geldiniz. Allah mübarek eylesin. Tekrar. Hayırlı bayram. Bayram mübarek olsun. Bayram mübarek olsun. Allah razı olsun. Bayram mübarek olsun. Allah razı olsun. Hayırlısı.
Başkanlığın organizasyonda iyi olduğunu gazeteci olarak duyuyor ve haber yapıyorduk ama burada şahit oldum. Hakikaten sizin öncülüğünüzle bütün mavi yeleklere teşekkür ediyoruz. Gördüğümüz yerde de bir güven oluştu. Yani Kabe'nin içinde.
Kalabalıkta hiç kavga gürültü olmaması da aslında buranın
Cemarat'tan Kabe'ye hacıları zaten yorgun inen hacı bir de 3 kilometrede iyice pestil çıkıyor. Orada bir raylı sistem olabilirse bunu gündeme getirebilirsek Türkiye olarak. Çünkü diğer bakıyorum diğer Müslüman ülkelerin temsilcileri de hep Türkiye abi gibi görüyor.
Ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sayın Bakanım, kıymetli basın mensupları, kardeşlerim, hacılarımız, hepimiz hacı olduk artık. Selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi, ikramı, ihsanı hepimizin üzerine olsun. Sizler bu kutlu beldede bir taraftan hac ibadetini yaparken diğer taraftan da mesleki vazifenizi hakkıyla yerine getirmeye, hac ibadetiyle ilgili farkındalığın artmasına, oluşmasına, Peygamberler diyarı bu kutlu beldede Kurban Bayramı'nı idrak ediyoruz. Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi, ikramı, ihsanı hepimizin üzerine olsun. Öncelikle haccınız mebrur olsun, sa'yiniz meşkur olsun. Cenab-ı Mevla haccımızı, ibadet ve dualarımızı kabul buyursun inşallah. Vekaletle Kurban Organizasyonu, İslam'ın iyilik mefkuresini evrensel boyuta taşıyan ve yaşatan uluslararası bir iyilik hareketidir. Uluslararası bir iyilik çalışmasıdır. Vakfımızın bu organizasyonu sayesinde aziz milletimiz her sene kurbanlarını dünyadaki mağdur ve muhtaçlarla paylaşma imkanına kavuşmaktadır.
Onlara iyilik elini uzatma fırsatı bulmaktadır. Bu da mazlum, mağdur ve ihtiyaç sahiplerinin ülkemize ve milletimize karşı muhabbetini güçlendirmekte ve onların geleceğe dair umudunu ve inancını diri tutmaktadır. Bu yıl elhamdülillah bütün zamanların rekorunu kırmış durumdayız Türkiye Diyanet Vakfı olarak. Kendisine emanet edilen hisse sayısı 898.500 olmuştur. Bu kurbanları yurt içi ve yurt dışında ihtiyaç sahiplerine ulaştırmanın gayreti içerisindeyiz. Gazze ve Filistin için emanet edilen kurbanlar da bayramın ilk gününden itibaren Mısır'da kesilmeye başlanmıştır. İşte bu kurban etleri soğuk hava depolarında özenle muhafaza edilmekte ve uygun zamanlarda Gazze'ye ulaştırılmaktadır. Gönlümüz ister ki hemen keser kesmez ulaştıralım. Ama şartları sizler de görüyorsunuz. Kurbanlarımızı Filistinli kardeşlerimize, Gazze'li kardeşlerimize ulaştırmak inşallah nasip olur. Bunun için gayret edeceğiz. Ayrıca Lübnan'daki mülteci kamplarında yaşayan Filistinli kardeşlerimize de kurban eti ulaştırıyoruz. Zaman zaman şöyle sorular soruluyor birileri tarafından. Bunlar çok az olsa da sayısı. Bu kadar yurt dışında işte vakıfların, derneklerin ne işi var? Gidin de görün, oralarda bir dilim ekmeğe muhtaç insanlar varken bizim rahat rahat sofrada karnımızı doyurmamız aslında mümkün olmamalı. Yani dünyanın neresinde olursa olsun İslam evrensel bir din. Belli bir devletle sınırlanmış değil ki İslam. Nerede bir mağdur varsa, nerede bir mazlum varsa, hatta şunu söyleyeyim, o mazlumun, o mağdurun inancına da bakmaksızın onların yanında yer almamız lazım bizim. Artık sizin de tecrübe ettiğiniz üzere hac zorlukları olan bir ibadettir. Yaşadınız, birebir yaşayarak bunu gördünüz. Allah'a hamdolsun ki bu zorlu süreci ciddi bir sıkıntı yaşamadan tamamladık sayılır. Diyanet İşleri Başkanlığı olarak bizler hac hizmetlerinin kalitesini sürekli artırarak vatandaşlarımızın her yönüyle en güzel şekilde hac ibadetini yerine getirmeleri ve evlerine huzur içinde dönmeleri için azami gayret gösteriyoruz. Bu bağlamda İskan planlamalarından irşat programlarına, servis hizmetlerinden ayniyata kadar pek çok farklı alanda büyük bir özveriyle çalışıyoruz elhamdülillah. Hac mevsimi boyunca sağlık alanında da önemli hizmetler sunduğumuzu sizler biliyorsunuz, yerinde gördünüz. 2025 hac sezonunda Mekke ve Medine'deki sağlık ocaklarımızda, Mekke'dekine artık hastanemiz diyoruz, sağlık hastanesi, 48.497, Medine'deki sağlık ocaklarımızda 48.497, Mekke hastanemizde ise 42.699 olmak üzere bugüne kadar toplam 91.196 muayene ve tedavi işlemi gerçekleştirilmiştir. Demek ki bir hacımız birden fazla gitmiş muayeneye. 85.000 hacımız olmasına rağmen biz şu ana kadar 91.196 muayene gerçekleştirdik. Ayrıca Arafat'ta kurduğumuz Sahra Hastanesi'nde 1030 hacımıza muayene hizmeti verdik. Bir şey daha yapacağız inşallah. Ülkemizde Türkiye Diyanet Vakfı ve Mehir Vakfı diye bir vakıf var. Onu da duymuşsunuzdur. İşbirliği içerisinde illerde işte 100 çiftin düğün programı, 100 çiftin evlilik programı. Bu şekilde düğünler yapıyoruz, nikahlara katılıyoruz. Bunu inşallah Ankara'da da Ağustos ayı içerisinde planlıyoruz. Çünkü hakikaten bizim gençlerimizin evlendirilmesine destek olmamız lazım, yardımcı olmamız lazım. Bu vesileyle çok kıymetli basın mensuplarımız, kıymetli hacı kardeşlerim, artık hepiniz hacısınız. Çalışmalarınızın hayırlara vesile olmasını Yüce Rabbimizden niyaz ediyorum. Çok güzel bir iş yaptınız. Geldiniz, hem kendi işinizi yaptınız, hem haccınızı yapmış oldunuz. Ne güzel bir dönem yaşadık sizlerle birlikte. Ne mutlu sizlere, bizlere. Cenab-ı Hak kaç milyonda bir insana nasip eder bu güzelliği. Bize nasip etti. Hâzâ min fazli Rabbi dememiz lazım. Bu Rabbimin bana bir fazlıdır. Rabbimin bana bir lütfudur dememiz lazım. Bunu diyoruz. Ben sizlerden duyuyorum. Her biriniz bunun şükrünü dilinizle kelimelere döküyorsunuz ve hayatınıza Hayatınızla da bunu ömrünüzün sonuna kadar inşallah bu şükrü devam ettireceğiz hep birlikte. Sizlerin de tekrar haccınızı ve bayramınızı tebrik ediyorum. Allah sağlık ve afiyetle görevinizi tamamlamayı, ailenize ve sevdiklerinize kavuşmayı nasip eylesin diyorum. Tekrar hepinizi en kalbi hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.